Selamlar, Fazimutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem şerbetli hem de sütlü bir tatlı tarifiyle geldim size. Karamelli etimek tatlısı. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Uygun bir kaba önce şekerimizi ekliyoruz. bir buçuk su bardağı şekerimizi karamelize ediyoruz. Eğer ki karamelize olarak sevmiyorsanız şekerle suyu aynı anda kaynatıp şerbet yapabilirsiniz. Şekerimiz karamelize olduktan sonra ki içinde pütürlük kalmayacak şekerlerden, İçerisine iki su bardağı su ekleyeceğiz. Suyumuzu ekledikten sonra şekerimiz sertleşecek. Korkmayın. Karıştıra karıştıra ısıyla birlikte o tekrardan eriyecek. Tabii bu işlemi ocağın altını en kısık ayarda yapıyoruz ve ufak ufak karıştırıyoruz. Şekerimiz bu şekilde eridikten sonra şerbetimizi beş altı dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz. Şerbetimizin ılımasını beklerken biz de bir yandan tepsimize ekmeklerimizi dizelim. Ben tuzsuz ekmek kullanıyorum. Dilerseniz evdeki ekmeklerinizi de kızartıp bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk sıcağı çıkan şerbetimizi ekmeklerin her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz. Ekmeklerimiz şerbetini çekerken muhallebimizi yapalım. Uygun bir tencereye bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Ardından beş yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Nişastanın buğday ya da mısır nişastası olması fark etmiyor. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Ve içerisine bir litre sütümüzü ilave edip pütürlük gidene kadar karıştırıp ocağa alalım. Orta ateşte sürekli muhallebimizi karıştırarak pişirelim ki dibi tutmasın. Muhallebimiz pişip kıvam aldıktan sonra içine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ekleyip iyicene eritene ve özleşene kadar karıştıralım. Ve bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hazır olan muhallebimizi etimeklerin üzerine gezdirip bir kenarda soğumaya bırakacağız.
Tatlımız soğurken bir yandan krem şantimizi hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı sütle güzelce çırpıyoruz. Çırpma işleminden sonra iyice dinlenmesi için buzdolabında birkaç saat bekletebilirsiniz. Soğuyan tatlımızın üzerine krem şantimizi gezdirip güzelce düzleştiriyoruz. Tatlımızın üstüne tepsinin her yerine gelecek şekilde Hindistan ceviziyle süsleyelim. Eğer mümkünse tatlımızı bir gece buzdolabında dinlendirelim, daha lezzetli oluyor. Dinlenen tatlımızı dilimlere ayırıp istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sayfamdaki zil butonuna tıklayarak yeni gelecek olan tariflerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. İlk başta söylediğim gibi hem şerbetli tatlımız hem de sütlü bir tatlımız. Hem inanılmaz hafif ama bir o kadar da lezzetli bir tarif. Üç aşamalı olması asla gözünüzü korkutmasın. İnanılmaz basit bir tatlı ve çok çabuk yapılıyor. Yeni ve en lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.